Kripto para piyasasında yaşanan derin düşüşler piyasanın doğal bir parçasıdır. Bu tür olaylar kısa vadede büyük bir kayıplara neden olsa da uzun vadede piyasayı daha sağlam bir temele oturtur. Geçmişte yaşanan FTX krizi, Covid-19 salgını ve Çin'in kripto para yasağı gibi olaylar piyasanın güçlü bir toparlanma kapasitesine sahip olduğunu bizlere göstermiştir. Geçtiğimiz günlerde yaşadığımız düşüş de bir istisna olmayacak ve piyasa bu süreçte güçlenerek yeni bir büyüme dönemine girecektir. Bu nedenle mevcut durum karşısında paniğe kapılmak yerine uzun vadeli bir bakış açısıyla hareket etmek ve değişime ayak uydurmak önemlidir. Kripto para piyasasında tarih boyunca birçok düşüş yaşadık. Ancak uzun vadede genel trend her zaman yukarı doğru olmuştur. Geçmişteki düşüşler yatırımcılar için önemli dersler sundu. Bu dersleri göz önünde bulundurarak ve uzun vadede bir yatırım stratejisi izleyerek kripto paraların sunduğu fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde de sizlere bu örnekleri açıklamak istiyorum. Bu videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bıraktıysanız örneklere bakabiliriz. Ayrıca bu videoya yorum bırakan bir kişi de VIP Trade kanalımıza ücretsiz bir şekilde alınacağını da hatırlatmasını yapmak istiyorum. Örneklere bakacak olursak Covid-19 salgınının başlangıcında Mart 2020'de Bitcoin sadece birkaç gün içerisinde %50'nin üzerinde değer kaybederek 3800 dolara kadar geriledi. Ancak bu düşüşün ardından piyasa güçlü bir şekilde toparlandı. Benzer şekilde Eylül 2021'de Çin'in kripto para yasağı kararıyla Bitcoin'in fiyatı %10'dan fazla bir düşüş yaşamıştı. Ancak bu durum kripto paraların küresel benimsenmesini durdurmadı ve piyasa zamanla kendini toparladı. Kasım 2022'deki FTX iflası da piyasada büyük bir dalgalanmaya neden oldu. Bitcoin kısa sürede %20'nin üzerinde değer kaybetti. Ancak bu tür krizler piyasayı daha da güçlendirerek uzun vadede olumlu sonuçlar bizlere doğurdu. Düşüşlerin ortak nedenlerine baktığımız zaman hükümetlerin kripto paralara yönelik tutumlarındaki değişiklikler ana sebeplerden bir tanesiydi. Enflasyon, faiz oranları ve jeopolitik riskler de bulunuyor. Ek olarak balinalar, kurumsal yatırımcıların alım-satım kararları, kripto projelerindeki güvenlik sorunları, hileler ve dolandırıcılıklar da bulunuyor. Düşüşlerin ardından da piyasa her zaman toparladı.
Çünkü yeni yatırımcılar her zaman piyasaya giriş yaptı. Teknolojik gelişmeler piyasayı her zaman canlandırdı. Düzenlemelerin netleşmesiyle birlikte piyasa her zaman daha da fazla güven kazandı. Şu anda satış yapan yatırımcılar gelecekteki boğa sezonunda daha yüksek fiyatlardan coin almak zorunda kalacaklar. Kısa vadeli kaygılar nedeniyle uzun vadeli kazançlar kaçırabilirler ve piyasanın geleceğine olan inançlarını yitirebilirler. Sonuç olarak kripto para piyasası volatil bir piyasadır ve düşüşler kaçınılmazdır. Ancak uzun vadeli bakış açısıyla değerlendirildiğinde piyasanın genel trendi yukarıya doğrudur. Geçmişteki deneyimler kripto paraların geleceği için umut vericidir.